Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hoş geldiniz yeni videoya. Bugün Skullsplitter farmlayacağım arkadaşlar bir saat boyunca. Buranın FP attığını, epic attığını, çöp attığını biliyoruz. Şu an çift slot boş. Çift slot olarak başlayacağım. Eğer bir, yani ne bileyim başka birisi gelirse, görevciler görevciler gelirse belki tek slota düşürürüm. Şöyle üstümüzde 100K var. Paramı sıfırladım. Hızlıca kendime de bir PM atayım. 100K başlangıç coin diyelim. 11.45 saat başlangıç diyelim. Şöyle. Arkadaşlar vallahi ne atıyor bilmiyorum. Birkaç tane istek aldım bu slot için. Yani baktım L3, L4, L5'te de herkes burayı kapatmış. Skullsplitter diye bir klan açmışlar. Burada farmlıyorlar gece gündüz. Epic drop'u mu iyi, çöp drop'u mu iyi? Sanırım 8 takı da atıyor burası. Şimdi hep beraber bakalım farmlayıp göreceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle ben slota başlayayım arkadaşlar.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want the touch to never be lonely. Let's make this night.
Evet arkadaşlar, slotumuzun ufak ufak sonuna geldik. Bir 3-4 dakika kaybım vardı. Onu tamamlamak için bir 3-4 dakika kaldım. Bir de şu Hakan Bey denilen arkadaşın görevini yaptım. 2 dakikada o sürdü. Onun gelirini saymayacağım. Gerçi zaten bir şey atmadı. En fazla 30K'lık bir gelirdir. Şimdi gidelim hesaplayalım itemlerimizi satıp neler geldi neler gelmedi. Takıların ne olduğuna bakmadım bile. Hep beraber gidelim hesap edelim. Hesap alanına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üstümüzü tamamen boşalttık. Şu anki üstümüzdeki para miktarı bu kadar ve itemlerimiz de bu noktada. Açıkçası slot beni çok şaşırttı. Ama biz şuradan hemen hesabımızı yapalım. Tam net bir fiyat ortaya koyalım. Arkadaşlar 100K ile başlamıştım. 1M 931K kasmışız. Bu çöp artı coins gelirimiz arkadaşlar. 4 adet Rogue FP aldık. Yani bunları ben basıyorum ama bunu satmak isteyen arkadaşlar varsa ortalaması yanlış hatırlamıyorsam 100K'dan gidiyor tanesi. Bunları çok rahat 100K'dan satabilirsiniz veya 90-100K aralığında. Bunlara hatta şöyle yapalım. Rogue Heavy Plate Helmet ne kadarmış? Hızlıca görelim. Evet arkadaşlar 100K. Kolluklara bakalım. Kolluk ve ayaklık. Onlar da 100K arkadaşlar. Tam fiyat vermişim. 4 adet Rogue Heavy Plate 400K. STR 8, STR 8, bir tane de Health 8. Arkadaşlar Health 8'i hesaba katmayacağım. Çünkü bu yani çok kullanışlı bir takı değil. Pazarda da gideceğini çok sanmıyorum. STR'lere bakalım hızlıca. Golden Ring. Bunların fiyatları önceden arkadaşlar çok iyiydi ama artık çok düşmüş. 90K'ya koymuş bir arkadaş. Onun dışında 125K. Ben ortalama 100K bandında hesaplayacağım bunları. 2 adet STR8 takı.
200K. Arkadaşlar çok şaşırtıcı bir şekilde 2 adet epik aldık. Yani ben bu iki epiği yeri geliyor DV'de bazen alamıyorum. Yani tabi darlamalardan kaynaklı da olabilir. Bazen slot kapalı da olabilir. Fakat alamıyorum yani. Hatlarda da alamadığım çok oluyor. Hatlarda 2 saat farm yapıp hiç epik alamadığım oluyor. Yani 1 saatte 2 epik almak gerçekten muhteşem bir rakam. Yani bu gelire inanılmaz bir katkı sağlayacak. Öyle söyleyeyim. 2 adet Epic Upgrade Scroll. 1350'den 2700. 2M 700K. 2M 700K da buradan geldi arkadaşlar. Şu an bizim toplam gelirimiz bu arkadaşlar. Hemen hesaplıyorum şimdi. 1M 900K dedim buraya. 31K'yı sonra eklerim. 2M 300K, 2M, 2M 500K, 2.5M, 5M 200K. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama total gelir 5M, şöyle yapayım hatta. 5M 231K. Arkadaşlar 5M 201K bıraktı saatte çift slot Skull Splitter. Yani burada L2, L3 ve L4'te Skull Splitter adında bir klan var ve burayı Row'la dönüyorlar. Açıkçası neden döndüklerini merak ediyordum. Evet, epic attığını biliyordum ama ben mi şanslıydım, bu sıklıkla mı atıyor gerçekten bilmiyorum. Burası çok kolay kesiliyor. Bu arada potları da hesaplayayım arkadaşlar. Potları da bir arkadaş yorumlarda benden rica etmiş. Bundan sonra potları da ekleyeyim. Arkadaşlar 209 potum kalmış. Ama ben 70 skill ile kestim seri seri dönebilmek adına. Biraz fazla harcadım. Normalde bu slotta hiç pot harcamayıp üstüne pot da kasabilirsiniz 38 skill'i kullanarak. 92 kırmızı potum vardı. Kullanılan potları hemen şöyle yazayım. 210 desem 66. Mavi pot kullanımı 66. Kırmızı pot kullanımı 9. Arkadaşlar 66 mavi pot, 9'da kırmızı pot kullanmışız. Ya hiçbir gideri yok aslında. Hiç hesaplamayacağım bile. Tanesi 2-3K sanırım. Siz isterseniz buradaki rakamlardan, sayılardan total gelirini hesaplayabilirsiniz. Arkadaşlar 5M 231K bu slot için çok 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 iyi rakam. 2 tane epik korkunç yani epik yağdırdı resmen slot bize. Yani ilk yarım saat hiçbir şey alamadım. Sonra da ardından 5 dakika arayla 2 tane epic scroll attı. Yani Rogue'ya FP atması da yanında ayrı güzel. Çünkü ben bunların upgrade'ini yapmaktan çok keyif alıyorum. Mutlaka bunun da upgrade'ini yapan arkadaşlar vardır aranızda. Bunlardan bir tanesi 7'ye geçse arkadaşlar 10M 11M para slot geliri bir anda 15M'lere 14M'lere falan fırlıyor. 7'ye basmak istemeyen artı 6'ya basan tanesi 2-2.5M'den gidiyor artı 6. Buradan 2 tane artı 6 çıkartsan 5M para eder. Maliyeti ne? Basma maliyeti. 20 tane kağıt desem 2M. 2M basma maliyeti olur. 5M para gelir. 3M de buradan katarsınız. Slotun geliri olur size 8M arkadaşlar. Ama hiç bazı insanlar ben upgrade'de şanssızım deyip bunları pazarda da satmayı tercih ediyor. Biz satış fiyatını burada hesapladık. Arkadaşlar açıkçası yani ben 60-70 level arasında işte hatlarda ben çok darlanıyorum. İtemlerim o kadar iyi değil. Hatlarda KS yiyorum. DV'ye zaten çıkamıyorum diyen kişiler için çok inanılmaz verimli bir slot ve gördüğünüz gibi çift slotu saat 12-1 aralığında, yani tam da öğle saatinde bomboştu ve bomboş çok rahat bir şekilde döndük. Herkes burada dönebilir. Hadi ben şanslı olayım, 2 epic alayım. Buradan bir epic alsak bile nereden baksak slot 4'ten para bırakıyor arkadaşlar. Yani 4'ten para da hiç fena bir para değil. Burada 5 saat 6 saat boyunca hiç yorulmadan sadece Z skill yaparak 20M 25M hani günlük etkinlikleri, at yarış, binek yarışlarını, CFW'leri hiç ortaya koymadan, yani Blood Valley gelirlerini hiç koymadan günde 20M 25M burada çok rahat kasabilirsiniz. Hem isterseniz çarınızı üstüne item paranızı, istiyorsanız farm premium paranızı, istiyorsanız pot paranızı, her şeyinizi çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Yani aslında ilk yarım saat içimden düşünüyordum önersem mi bu slotu, önermesem mi diye, ama şu an kesinlikle öneriyorum. Son yani yarım saatte 2 epic'le beraber. Yani 5M 232K çok iyi rakamlar. Ben Haddar'da 6.5 6 6 7 arası falan bir gelir elde ediyorum. Ve oranın çilesi var, KS'si var, giden potu var, osu var, busu var. Burada hiçbir şey yapmadan sadece Z skill atarak 5M 200K kazandım. Yani mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Ben slota 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani Lunaskar'da böyle zaten 2-3 slot var. Hepsini de zaten ben video olarak çektim. Cyclops, Snake Queen ve bu video, yani Skull Splitter videolarını izlerseniz bu 3 slot gerçekten Lunaskar'ın yani göz bebeği diyebilirim. Çok iyi gelirler bırakıyor Lunaskar haritasına göre. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Toplamda 5M 231K bir nakit elde ettik. Burada sizin farmlayabileceğiniz çok rahat bir slot yayını oldu veya kaydı oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizden tek ricam, gerçekten çok çabalıyorum, uğraşıyorum. Günde 3 video, 4 video çekiyorum. Kendi farmımdan oluyorum size içerik üretebilmek için. Bana abone olup, like atıp ve yorumlarda feedbacklerinizi veya öneri slotlarınızı belirtirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca bana da destek olur ve motivasyon olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim arkadaşlar.